Herkese merhaba. Akıllı yatırımın nihai aracı InvestingPro'ya hoş geldiniz. Bugün Warren Buffett ve Bill Gates gibi birçok ünlü ismin portföylerine nasıl erişebileceğinizi anlatacağım. İster deneyimli bir yatırımcı olun, ister yeni başlıyor olun, ünlü isimlerin stratejileri yatırım becerilerinizi geliştirmenize yardımcı olacaktır. Investing nokta com'un ana sayfası üzerinden InvestingPro'ya ulaşıyorum. Daha önce açtığım için bana direkt portföyleri bu şekilde getirdi. Eğer sizde açılmadıysa sol taraftan fikirlere basarak ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yatırım temaları, ünlü yatırımcılar, fonlar, yatırım danışmanları gibi birçok ünlü ismin portföyüsü burada tek tek mevcut. Dilerseniz buraya istediğiniz bir ismi yazabilirsiniz aklınızda olan ya da sol tarafta filtreler kısmından getiri bazlı, varlık sayısı bazlı, portföy devir hızı gibi birçok filtreye erişim sağlayarak portföylere ulaşabilirsiniz. Ya da diyelim ki yatırımcı tipine göre bakmak istiyorsunuz. Buradan yatırım danışmanı, banka, milyarder gibi birçok şeyi seçerek direkt o isimlerin portföylerine ulaşabilirsiniz. Ya da sektör odaklı da bakabilirsiniz. İletişim hizmetleri, temel tüketici ürünleri, sanayi, bilgi teknolojisi gibi. Örneğin tıklayalım bilgi teknolojisine. Gördüğünüz gibi sadece bana bilgi teknolojisinin olduğu portföyleri getirdi. Fakat ben bugün değer yatırımına odaklanmasıyla bilinen Warren Buffett'ın portföyüsünü inceleyeceğim. Şu şekilde tıklıyorum ve gördüğünüz gibi bana hemen portföyüsünü açtı. Burada rapor dönemini görüyorsunuz. otuz Eylül ve on dört Kasım iki bin yirmi dört tarihi arasında şu an görüntülüyor. Bunlar sürekli güncelleniyor yapılan bildirimlere göre. Buradan da varlık özetini görüntülüyorum. Varlık değeri, toplam varlık değeri, çeyreklikte ne kadar değişim göstermiş, ne kadar devir etmiş ve varlığında bulunan sayıyı da buradan ulaşabiliyorum. Fiyat performans geçmişine ait grafik var. Gördüğünüz gibi burada S and P beş yüze göre ve varlıklarını burada bize grafikle gösteriyor. bir, üç ve beş yıl olmak üzere buradan tek tek görüntüleyebilirsiniz. Aynı şekilde buradan varlıklarının değerine de ulaşabilirsiniz. bir yıl, üç yıl, beş yıl ve maksimum dediği, yani gördüğünüz gibi yirmi yıl aralığında varlıklarının değerini ve değişimlerini grafiksel olarak gösteriyor. Diyelim ki potansiyel dağılımına bakmak istiyorsunuz. Analiz fiyat hedefi seçebilirsiniz. InvestingPro'ya özel adil değer özelliğine göre potansiyel dağılımına bakabilirsiniz. Aynı şekilde Ben Graham formülüyle de gene bunu görüntüleyebilirsiniz. Sol taraftan dilediğiniz gibi sıralayabilirsiniz. En büyük varlıklar, en büyük alımlar, en değerli, en az değerli şirketler olarak gördüğünüz gibi birçok sıralama özelliği mevcut.
En büyük şirketlerine bakalım. Gördüğünüz gibi burada ne kadar değere sahip olduğu o şirketin ve burada da portfolyosunda yer aldığı oranı gösteriyor. En az değerli yerlere bakalım. Gördüğünüz gibi burada Fair Value dediği, yani InvestingPro özel adil değer özelliğine göre sıralıyor ve portfolyosunda ne kadar yer aldığını gösteriyor. Dilediğinizi seçerek sıralayabilirsiniz. Ve buradan da sektör yoğunluğuna göre bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi teknoloji donanımı en üst seviyede ve dayanıklı ev ürünleri de en az oranda yer alıyor. Bunu sektör ve endüstri grubu olarak da değiştirebilirsiniz. Ve dilerseniz de bildirim takibini de buradan tek tek tarihlerine göre dışarı aktarabilirsiniz. En aşağıda indiğimde de tüm varlıklarının bana özetini gösteriyor. Buradan gene InvestingPro özel adil değer özelliğiyle şirketlerin değerlerini görüntüleyebilirsiniz. Ve şu şekilde gördüğünüzde ilerleyip firma değeri, toplam borç, gelir büyümesi gibi birçok özelliğe ulaşabilirsiniz. Dilerseniz bunu buradan dışarı aktar yaparak aktarabilirsiniz ya da InvestingPro içerisinde takip listesine kopyalaya bastığınızda direkt size bu şekilde takip listenize kopyalayacak ve şuradan da fiyat hedefi belirlediğinizde sizi istediğiniz fiyat hedefine ulaştığında uyaracak. Ve sol taraftan da istediğiniz zaman tıklayarak bu listeye ulaşabilirsiniz. Ya da direkt fikirlere geri dönelim. Şuradan kopyalaya da bastığınızda yine aynı şekilde direkt takip listenize aktaracak ve şuradan da görüntüleyebileceksiniz. İki kere görüntülediğim için tabii aynı isimle iki kere oldu. Ve size de bir uzman ipucu. Piyasa hareketlerinin bu hisseleri etkilemesine karşı hazırlıksız yakalanmamak için InvestingPro üzerinden gerçek zamanlı haberler ve güncellemelerle güncel kalabilirsiniz. Ve işte bu kadar. InvestingPro ile Warren Buffett ve daha birçok efsane yatırımcının portföylerine kolayca erişim sağladık. Daha fazla yatırım ipucu için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi yatırımlar.